Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ava gidiyoruz. Dükkanı kapattık, karnımız aç. Dedik dürümü yiyelim. Ee, şimdi balığa gideceğiz. Bakalım ne yapacağız, ne yemler atacağız. Uzun zamandan beri gitmiyorum. Yani düşünün, atış yapmasını bile unutmuşum da herhalde. Millet gülecek beni. Ama e, sonuçları tabii ki paylaşacağız sizden. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Yani şimdi şapkamı da çakmadım. Çok karizmatik gözükmüyor. Şimdi ava giderken az daha avlanıyorduk. Polis kontrol noktasına girdik orada. Allah'tan ruhsat, ruhsatlarımız veyahut kurallar her şekilde riayet ediyoruz. E, şimdi kaptanımız Sefa Bey benden iyi şoför değildir.
<laughs> Abi Mera hakkında bir şey söylemek ister misin? Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Mera, Mera'ya gideceğiz böyle, bakacağız ne yapabiliriz, ne ederiz. Mera hakkında bir yorum yapamıyorum. Gidip görmek lazım.
Hı.
İlk kez olta atacağız. Ee, suya bakacağız. Suyun netliğine bakacağız. Ona göre ona göre e, yem tercih edeceğiz. Havanın durumuna bakacağız. Dalganın, suyun yüksekliğine bakacağız. Bu kriterlerde yem tercih edeceğiz ve suyla buluşturacağız. Nasibimiz varsa, balık varsa almama şansımız yok. Balık varsa bak. Balık varsa bu konuda çok iddialıyım. E, göreceğiz, balık varsa avımızı yapacağız.
Aynen.
Zaten paylaşacağız. E, görüşmek üzere.
O zaman tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese merhaba. Gökhan abimin dediği gibi Vurgun Çapari'den alınan malzemelerle Ertuğrul ve Onur şov yaptı. Yani Gökhan abimin e, kasasını göstermiyorum size. O, o hariç. <laughs> Çuval hariç. Balıklarımız burada.
on üç parça. Hep, evet, hepsi kilo üstü.
on üç tane mi var? Evet. iki saatlik bir av. Yarın işbaşı yapacağız. O yüzden.
Avımızı sonlandırdık.
Kalitenin adı Vurgun Capari.
Aa Gökhan abi çok sağ ol.
Abi kullandığımız yemleri de arkadaşlarımıza söyleyelim.
Görüşmek üzere. Şey kullandık. Ee, Ruji kullandık değil mi? Ruji V sekiz miydi onun ismi?
B sekiz.
Evet. Ruji V sekiz, evet. Atıldı. E, güzel. E, mesafe belirlendi. O mesafede balık vardı. Balığın suyuna indirildi. Yavaş sarım yapıldı. Tabii bunları şey yapmak lazım. Yani keşfetmek lazım. Balık hangi hızda vuruyor, hangi mesafede vuruyor, hangi derinlikte vuruyor. Bunları iyi ayarlamak lazım. Ee, Onur ve Ertuğrul bu işi iyi ayarladı. Bir de Gökhan abim hakkını yemeyeyim. Tamam mı? Ee, güzel avlar yaptı. Herkese Trabzon'dan koskoca selamlar. Kocaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.